Bundan sonra günlerimizi burada yapalım. Çok keyifli bir mekan.
Galiba alacak bu iş, ne diyorsun?
Hiç şüphem olmadı ki.
Dur bakalım, daha belli olmaz. Yarın bir müşteriler gelsin de. Ya kimse gelmezse?
Aa, hemen moral bozmak yok. Sabredeceğiz.
Onu çok iyi yaparım işte. Ama bence iyi olacak her şey. İçimde öyle bir his var. Güzel şeyler biriktirmeye başlayacağız.
Ben başladım bile.
Fatmagül Ketenci.
Heh. Aa, çiçek.
Ilgaz ılgaz. Alayım ben onu.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Kimden?
Aa, Mustafa'dan mı?
Mustafa'dan mı gelmiş? Eyvahlar olsun.
Hey dur!
Hayrola? Ay yok bir şey.
Abi ben müşteri bilmem ki. Servis yapıyorum sadece. Hem belki telefondan sipariş vermişlerdir. Bilemiyorum ki.
Peki yeriniz nerede?
Abi bizim dükkan hemen şu yan sokakta.
Kerim abi.
Gir içeri, içeri gir.
Kerim ne yapıyorsun Allah aşkına? Herkes bize bakıyor.
Çiçekçi yan sokaktaymış. Buraya kadar gelmiş pis herif.
Başımıza gelenler burayı da öğrenmiş işte, görüyor musun?
Yavaş yavaş.
Nereden haber aldı ki?
Kerim lütfen. Kerim ne olur oğlum.
Buraya da yetişti Allah'ın cezası. Buraya kadar yetişti.
Gidiyorum ben. Tekrar hayırlı olsun.
Daha yeni gelmiştiniz.
Dükkanı bıraktım ben de. Daha çok görüşeceğiz nasıl olsa. Hayırlı işler.
Güle güle. Ayaklarınıza sağlık.
Merhaba.
Aa merhaba.
Yeni mi açıldı burası?
Evet bugün açtık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Şöyle oturayım ben.
Tabii tabii. Buyurun. Buyurun abi.
Demek attığımız her adımdan haberi var. Gözü hep üstümüzde, görüyor musun?
Bugün de zehir etti kardeşim. Bugün de zehir etti.
Ya amaçları o zaten. Başka bir şey olacağı yok.
Biriniz müşteriye baksın ne olur. Bir ayran bir börek siparişi var. Benim elim ayağım titriyor.
Tamam ben götür.
Oğlum, Muratcığım hadi sen dışarıda oyna biraz. Hadi yavrum. Fatmagül ne olur moralini bozma kızım. Tamam mı? Ay. O zaman Yaşaranlar da biliyor burayı. Belki de onlar öğrendiler de söylediler.
Fatmagül, üzülme kardeşim, sen üzülme.
Kerim.
Abi bırak.
Ya deli olma, gel otur şuraya.
Abi bırakır mısın lütfen? Bunun hesabını soracağım ondan.
Ya onların istedikleri de bu zaten. Seni üstlerine çekmek istiyorlar, tahrik etmek istiyorlar, anlamıyor musun? Bak gözünü seveyim, bu oyuna gelme. Haksız duruma düşecek bir şey yapma.
Kerim ne olur yapma oğlum. Hem de böyle özel bir günde.
Sana attıracakları her yanlış adımı mahkemede aleyhimize kullanır bunlar. Gel.
Hadi yavrum ne olur.
Anlaşıldı. Mahkemeyi kazansam bile bana huzur yok.
Mustafa? Mustafa sen misin?
Kimsiniz?
Gösteririm ben sana kim olduğumu, gösteririm.
Rahmi abi.
Ver şunu. Bana bak lan, getirtme beni yanına.
Ne oluyor be?
Sen buraya çiçek yollayacak cesareti nereden buluyorsun?
Ne çiçeği lan? Manyak mısın sen?
O çiçekleri var ya teker teker sana yediririm. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Kafayı mı yedin lan sen? Ne çiçeği?
Sen o gün cevabını almadın mı? Hiç mi gururun yok ya? Daha ne kadar küçülteceksin kendini?
Ne diyorsun lan sen?
Bana bak lan satılmış herif. Uzak duracaksın bizden. Uzak duracaksın. Yoksa var ya affetmem seni. Yemin ediyorum affetmem.
Kim kimi affetti lan? Kim kimi affetti?
Fatmagül'den uzak duracaksın Mustafa. Benim karımdan uzak duracaksın.
Ne diyorsun lan? Eceline mi susadın sen? Kaşınıyor musun?
Ben söyleyeceğimi söyledim. Anla artık.
Ulan seni...
Sus lan! Bak son kez uyarıyorum seni. Eğer bir daha karşımıza çıkarsan var ya affetmem seni. O arkasına sığındığın yaşaranlar bile kurtaramaz. Ben söyleyeceğimi söyledim. Anla artık.
Oh ağzına sağlık. Az bile söyledin, az bile.
Sakin ol oğlum.
Tamam tamam sakinim ben, sakinim ben tamam.
Ay müşteri çağırıyor.
Ben bakarım.
Eh Rahmi ne diyeyim ben sana, ne diyeyim? Abi açma sakın.
Lafımı daha söylemedim ama.
Ver şunu.
Kerim kapat şunu lütfen. Kapat kapat. Bence hiç açma. Tamam mı?